Further, further than I've been before. Making me stronger.
Kırgın Çiçekler'in naif karakteri Sadullah'la turumuza başlayalım. Karaktere başarıyla hayat veren Ruhi Sarı'ya canlandırdığı adamı nasıl bulduğunu sorduk.
Şöyle söyleyeyim, hani herkesin gördüğü bazı doğruları görememesi beni de <laughs> rahatsız ediyor izleyici olarak tabii. Ama oynamayı da çok seviyorum Sadullah. Bir kere çok zavallı bir adam. Çok dürüst bir adam. Dürüst olduğu için yanlışlar yapıyor aslında. Hani inanıyor herkese. Cezaevinden çıkar çıkmaz ilk bölüm Kemal'e inandı ya. <laughs> En son inanması gereken insana inandı. Hemen arkasından görüp inandığı kadın da Zehra. Yani demek ki sıkıntılı bir hayat var dışarıda. Ve yani Sadullah kadar temiz ve iyi insanların her duyduğuna inanmaması gerekiyor.
Senin de mi kızın var burada? O da mı seni görmek istemiyor?
He. Benim de kızım beni görmek istemiyor.
Malum o ev sahipleri hep kapıda. Yok oğlum geldi çık. Kirayı arttır çık. Yeminle bıktım artık.
Sadullah'ın Zehra'ya inanması izleyici olarak bizi de çileden çıkarıyor. Bu kadar farklı iki insanın bir arada olmasına şaşırmamak imkansız.
Şöyle de bir durum var tabii. Sadullah 13 sene ceza yatıp çıkıyor. Normal hayata kavuşuyor ve gördüğü ilk kadın, onunla sohbet eden, konuşan, ona değer veren ilk kadın Zehra.
Bana bak, sen de git bir tepsi al. Güzel şu tabaktan da getir. Songül'e bir tabak yapalım, olur mu?
Songül sofraya gelmiyor mu?
Gelmiyor vallahi. Sofraya küsülmez ama. Sonuçta genç bunlar, ne yapacaksın? İdare edeceğiz artık.
Ya sen ne düşünceli bir kadınsın.
Düşünmeyeceğim de ne yapacağım? O da benim kızım sonuçta.
Zehra'yı oyunculuğuyla bambaşka bir boyuta taşıyan Esra Dermancıoğlu'na karakterinizi seviyor musunuz diye sorduk.
Yok. <laughs> Hiç sevilecek tarafı yok. Yok. Bugüne kadar oynadığım en şey galiba, en kötüsü. Hiç sorgusuz sualsiz en kötüsü. Ya eğlenceli oyuncu olarak yani hani normal hayatta çok yapamayacağın hinlikler, saçmalıklar olduğu için eğlenceli. Güzel yani. Ama ki yani seviyor muyum hani o tipleri kendisini? <laughs> Kim sever ki yani gerçekten.
Vallahi ayakta uyutuyorlar seni. Çok üzülüyorum senin için yani. Acaba Songül'ü kolejden alıp Sedef'in okuluna mı versek? Kardeş gibi bunlar. Göz kulak olur ona. En azından her gün ne yaptığını bilirsin.
Kaçıp kaçıp oğlana gidemez yani onun için.
Zehra'nın Sadullah'tan gerçekten ne istediğini merak ediyoruz.
Zehra delirmiş bence. Kafayı tamamen <laughs> bu aileyle bozmuş. Bilmiyorum Sadullah'dan ne istiyor? İşte aslında istediği şey kendini güvence altına almak ama kendi hin kafasıyla, kendi yapısının içinde bu aslında yapmak istediği şey kendini güvence altına almak. Yani bu evin içinde kalmak, bir kocası olsun, işte bir evi olsun. Para meraklısı çok.
Ben bu saatten sonra adammadan bakamam kızım. Ayrıca da evleniyorsa ev bakmayı da bilecek. Babanda yaptığım hiçbir hatayı yapmayacağım. Değmez zaten erkekler için.
Biz aslında Zehra'yı Sadullah yerine Kemal'e çok yakıştırıyoruz diyorduk ki meğer ekipte bu mevzu daha önce konuşulmuş.
Onun repliğini bile yazdı senaristlerimiz. Biz yan yana çok daha yakışırız Sadullah'la, sense sendense biz ikimiz daha iyi oluruz yan yana. Dedim biraz Kemal'in ikizi gibi bir ruhu var. Yani ruh eşi, kötülüğü sevdiği için kötülük yapan karakterlerden biri, ondan da her şey bekleniyor. Songül'ün başına herhalde bayağı büyük bela olacak yani. Sadece Songül'ün mü olur onu da bilemedim. Çünkü birinin başına bela alan bizim kırgın çiçeklerimizin hepsinin başına bela alıyor. Öyle bir matematiği var bizim dizinin.
Lan kalk lan! Yine git lan, defol evine. Kendi aile kendi evine gel. Benim ağzımı mı aramaya geldin lan sen buraya? Yürü! Bana bak Zehra. Bak bir daha sakın böyle saçma sapan şeyler için bu adamı rahatsız edeyim deme, tamam mı lan?
Bırak be! Allah Allah!
Kemal'den bahsetmişken Cansu Fırıncı'dan karakteriyle ilgili yorum istiyoruz.
Ya bu tip insanlar çok fazla var tabii ki toplumun içinde. Birebir olarak çok yakından tanıdığım, kötülüklerine şahit olduğum insan ya da insanlar tabii ki oldu. Rol modellerim var yani.
Senin için çok güzel planlarım var Eylül. Çok güzel planlarım var.
Kemal, başarılı oyuncunun da söylediği gibi abartılı dursa da reality programlarında izlediğimiz gerçek kötülerin sadece bir tasviri.
Olmaz olur mu? Ben kimi izlediğim videolardan falan bu role çok şey kattım. Bu tarz işte reality show'lardaki karakterlerden ya da YouTube'da falan yani bir takım sitelerde fenomen olmuş videolar izleyerek karakteri geliştirdim. Ama bazen insan tabii inanamıyor. Yani şimdi bize senaryo yazılan şey abartılı geliyor. Ondan daha beterini gerçek hayatta yaşanmış olarak görünce bir dehşete düşüyorsunuz tabii yani insan korkuyor. Ya bu kadarı da var mı? Acaba bu da mı kurmaca diyorsun yani? Senaryo mu yazıldı? Ne oldu? Sonra bakıyorsun gerçek. Aman tanrım diyorsun, aman Allah'ım diyorsun yani.
Sakın! Ya ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Ne yaptın? Bırak! Bırak!
Konuşma!
Sadullah ve Zehra'ya geri dönelim. İzleyici olarak Zehra'nın bu oyunlarını bir gün Sadullah'ın fark etmesi umudunu taşıyoruz.
Hikayeler geliştikçe biz de karaktere yeni şeyler ekliyoruz oynarken. O yüzden hani belki çok korkunç fark edecek. Belki hiç fark etmeyecek. Belki de fark ettiğinde hak verecek. Bunu bilemeyiz yani. Doğru mu söylüyor kadın Zehra? Para aldın mı o kadından sen?
Sen ona mı inanıyorsun Sadullah? Aynı yastığa baş koyuyoruz. Senin bana inanman lazım.
Zehra da bu keskin zeka oldukça her durumda üste çıkar gibi gözüküyor.
Her türlü. <laughs> Bir hafif bir düşer sonra yine yırtar bence.
Sadullah'ın gözüne gerçekten perde inmiş durumda Zehra ile ilgili. Kızını bile gözden çıkarmış durumda. Yarın öbür gün oldu da bu perde kalktığı zaman nasıl tepki gösterir sizce Zehra'ya?
Bence direkt kovar onu hayatından, evinden diye düşünüyorum.
Bana bak Sado. Senin bu masum ayağına yatan karın var ya, seni ayağının üzerinde uyutuyor. Mesude'nin bu evde kaldığını bizzat kendisi ispitledi bana. Sonra da geldi kapıma, kocam duyarsa beni boşar diye ayaklarıma kapanıp yalvardı.
Güney aslında iyi bir genç. Sadullah kızının Güney'le birlikte olmasını acaba neden istemiyor? Ruhi Sarı'nın bu konudaki yorumunu dinliyoruz.
Zamanında gazetelere düşmüş, ona iftira atmış ve hani bir genç kızın hayatını karartabilecek kadar kötü bir iftirayı manşete taşımış bir adamla babasından gizli evleniyor. Yani üstelik hani uğruna bir sürü şey yapmak isteyen bir adamla, yeni bir hayat kurmaya çalışan bir adamla. Biraz da kız babası olmak gibi bir şey bu yani. İnsanlar kız babası olunca, ki ben bilmiyorum, ben bir erkek babasıyım ama kız babası olunca biraz öyle bir durum var galiba ya. Başka her türlü erkekten <laughs> kıskanıyorsun herhalde. Öyle de bir durum var Sadullah'ın tabii. Yani çünkü onlar tehlikeli çocuklar, erkek çocukları. <laughs>
Evlendik biz.
Ne?
Ve son olarak başarılı oyuncudan gelecek günlere ait tüyo istiyoruz. Acaba Sadullah kızını ne zaman affedecek?
Vallahi bilmiyorum. Yani göreceğiz. <laughs> Göreceğiz, bilmiyorum. Yani şu anda biz Zehra ile baş başayız evimizde. Bir de Sedef diye bir kızımız var. Kızım ve damadım hayatımdan çıkartmış durumdayım. Ama tabii bu kırgın çiçekler hayatı hiç belli olmaz.
Söylüyorum. Dizi TV'yi izleyin ki bakalım Kırgın Çiçekler'de neler olacak. Dizi TV'yi seyretmeyi unutmayın. Nasıl? <laughs> Kırpın. Neyi kırpacaklar? Neyi kırpıyorlar? Cümleleri kırpsınlar. Artık montaja burada.
Tamam peki veriyorum. Kırgın Çiçekler'in yeni bölümünü izlemeden önce Dizi TV'yi izleyin ki Kırgın Çiçekler'de ne olacağını Dizi TV'de görün.